Sırt fıtığında tam kapalı ameliyat mümkün mü?
Tam kapalı ameliyatların yapılabildiği ilginç konulardan biri de hakikaten sırt fıtıkları. Son zamanlarda sırt fıtıklarını çok fazla görmeye başladık. Bunun altında yatan neden birincisi hekimlerin sırt ağrısı olan hastalarda bunu arama eğiliminin artması. İkincisi de MR makinelerinin gelişmiş görüntüleme tekniklerinin Türkiye'nin her yerinde yaygınlaşmış olması. O yüzden de sırt fıtığı tanısı artık çok daha fazla görülüyor. Fakat bunların ameliyatları oldukça karmaşık ancak çok gelişmiş merkezlerde ve deneyimli kişiler tarafından yapılabilen ameliyatlar. Yine bu hastaların bazılarında gerçekten günübirlik yapılabilen, hastayı uyutmadan yapılabilen bir tam kapalı ameliyat şansı var. Yani bir iğne deliğinden giriliyor, oradaki fıtık temizleniyor ve hasta aktif yaşantısına olduğu gibi dönüyor. Vücudunda herhangi bir şey, bir platin vesaire gibi bir şey de olmuyor. Oldukça ne derler, hani daha sağlıklı ve daha konforlu bir yöntem. Bu yöntemin de varlığını burada sizin sayenizde söylemiş oluyorum.